Herkese merhaba arkadaşlar. izmainthehouse kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Bike Ride üç diye oynayacağız. Çok se e, izlenme olduğu için bir daha çekmeye karar verdim ve başlıyorum. Evet, şu an sekseninci sıradayım. yetmiş, altmış iki, altmış iki falan. altmış yedinci sıradayım ve altmış dördüncü ve altmış birinci sırada oldum. Şu an e, bitişe e, yaklaşıyoruz. Şu an ben elli üçüncü, elli ikinci, e, kırk altıncı sıradayım. Ve on çarpı ile bitirdim oyunu. Bugünlük bu kadardı. Bu videoda diğer video gibi çok görüntü alırsa yine çekeceğim. izmainthehouse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.